Gece kadar karanlıktır insan. Dertlidir, düşlerini söylemez kimseye. Masum görünür bedeni, oysa çoktan kirlenmiştir ruhu. Gece kadar sessizdir insan. Masum gülüşleri aldatır, sahte sözleri yanıltır. Aydınlık sanırsın, oysa karanlığın sesidir insan. Sevdası yasaklı, gülüşü acıdır. Gece kadar derindir insan. Dibi olmayan karanlık bir kuyudur. Aydınlığın ışığını beklerken karanlıkta kayboluştur. Gece kadar yalnızdır insan. Yalnız doğar bu dünyaya ve yapayalnız göçüp gider bu diyardan.